Hayata geçireceklerini söylemiş. Biz tabii kamu e, paketi beklerken, daha doğrusu bir tasarruf paketi beklerken bugün Ozan Gündoğdu çok ilginç bir yazı yazdı. E, Big Mac Endeksi yazının başlığı. Big Mac Endeksi nasıl bir endeks olduğunu e, şimdi anlatayım size. Çok ilginç geldi bana. Şimdi bir şeyin endeks olabilmesi için, yani e, ölç, bir ölçüye dönüşebilmesi için, bir parametreye dönüşebilmesi için dünyanın her yerinde aynı şekilde uygulanıyor olması lazım. Örneğin e, dünya e, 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 demokrasi endeksi diye bir şey söyledim ya size dün. E, elli üç ülke arasında kırk yedinci sıradaymış Türkiye. Yay. <laughs> Sonuncu değiliz en azından. E, şimdi o endeks nasıl ölçülüyor? Bütün ülkeler için belli kriterler tespit ediyorsun. Ve o kriterlerin hepsi aynı. Ve o kriterlere bakıyorsun her ülke için. Orada bir sıralama çıkıyor. Bir çeşit karne gibi düşünün. Şimdi Big Mac'de, Big Mac'de şöyle. Dünyanın her yerinde Big Mac var. Dünyanın her yerinde Mac, McDonald's'lar var ve satılıyor Big Mac. O yüzden de dünyanın her yerindeki Big Mac fiyatlamasına bakarak o ülkenin ekonomisiyle ilgili bir tahminde bulunabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Big Mac endeksi reel kurun olması gerekenden değerli olup olmadığına ilişkin bir fikir veriyor. Bugün Türkiye'de bir Big Mac menü yüz seksen T L'ymiş arkadaşlar. Ben uzun zamandır Big Mac falan yemiyorum. En son lisede yemiştim herhalde. Yok ya, geçenlerde havaalanında yedim. Acayip bir paraydı, doğru. Güncel kurla Türkiye'de şu anda yüz seksen T L eşittir beş buçuk dolar. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani ürünün aslında doğduğu, e, orijinal ürünün olduğu ülkede ve yerli paralarının dolar olduğu ülkede Big Mac ne kadar? beş virgül otuz beş dolar. Yani şu haliyle bile Türkiye'de Big Mac Amerika'da olduğundan daha pahalı. Daha pahalı. Bu Mayıs iki bin yirmi dörtten itibaren böyle. Mayıs iki bin yirmi dörtte Türkiye'deki Big Mac'in fiyatı ilk defa beş virgül elli sekiz dolara yükselerek Amerika'daki Big Mac fiyatını geçmiş arkadaşlar. Böylece Türkiye fiyatı Amerika'daki fiyattan yüzde dört virgül üç daha pahalı olmuş. Ocak iki bin yirmi dörtte, yani bundan üç ay önce Big Mac'in fiyatı dört virgül doksan beş dolarken bu o, gün itibarıyla beş virgül otuz beş dolara çıkmış. Ozan Gündoğdu da bugün Bir Gün Gazetesi'ndeki yazısında bu hikayeyi anlatıyor. Ve hangi ülkelerde Big Mac kaç lira bunu bize gösteriyor ki Türkiye'nin ekonomideki durumunu birlikte iyi anlayalım diye. Şöyle göstereyim. En pahalı Big Mac İsviçre'deymiş. En ucuz Big Mac ise Pakistan'da. Bu ülkede Big Mac fiyatı bir doksan bir, bir doksan bir dolara denk geliyormuş. Yani Pakistan'da bir adet Big Mac bir virgül doksan bir dolar. Bizdekinden çok daha ucuz. Aynı fiyat Türkiye'de olsa Big Mac'i altmış iki liraya yiyecektik.
Yani Pakistan'daki bir adet Big Mac hamburgerin fiyatı Türkiye lirasıyla düşünecek olursak altmış iki lira. Ama bizim ülkemizde Big Mac altmış iki lira değil. Az önce de söylediğim gibi neredeyse iki yüz T L'ye yakın. Hamburger Big Mac. Ahmetciğim, hayatında hiç duymadın mı Big Mac? Hamburger. Big Mac. Hamburger. Ee, Cüneyt de Amerika'da yaşayan bir izleyicimiz ve diyor ki Türkiye'deki San Sebastian Cheesecake Amerika'dan pahalı. Türkiye'de gıdanın ne kadar yüksek fiyatlandığını anlatmak için söylüyorum. Bugün Türkiye'de ise bir adet Big Mac'in menü fiyatı yüz seksen T L, güncel kurla beş elli yedi dolar. Bu haliyle Türkiye'deki Big Mac'in fiyatı aynı hamburgerin beş otuz beş dolar olduğu Amerika'dan, beş virgül on yedi dolar olduğu Kanada'dan, beş virgül sıfır altı dolar olduğu Yunanistan'dan daha pahalı diyor Ozan. İyi de diyor ne çıkar bundan? Diyelim ki Türkiye'de Big Mac diğer ülkelerden daha pahalı. Bu ne demek? Big Mac endeksi reel kurun olması gerekenden değerli olup olmadığına ilişkin bir fikir verir. Bu endeks sadece Big Mac'in değil, T L'nin de pahalı olduğuna, T L cinsinden finansal enstrümanların da, e, aslında cazip olmadığına ilişkin ipuçları içerir. Yabancı sermaye çalış-, çekmeye çalışan bir ekonomik program için T L'nin pahalı olması iyi haber değil. Meali doları tutuyorlar. Dolar olması gereken yerde değil. Normalde fiyatlanması gereken yer başka bir yer diyor yani özetle Ozan Gündoğdu. Onun da öyle olduğunu biliyoruz. Bakın mesela bir başka örnek. Bugün gene sosyal medyada vardı. Türkiye'de sekiz yüz seksen T L'ye satılan güneş kremi İngiltere'de yedi pound'a satılıyor. Ya her şey pahalı. Her şey pahalı zaten. Ee, Celal Bey, ürünün adı Big Mac, yazının başlığı Big Mac, endeksin adı Big Mac. Yani ben şimdi hani siz mesela Google'a yazabilirsiniz Big Mac nedir diye. Yani ben şimdi burada yani ne yapacağım? Big Mac nedir? Dünya ateşten bir toptu diye hani en baştan bunu mu anlatacağım? Bilmiyorum ki yani ne yapsak dayak yiyoruz arkadaş bu ülkede ya. Bu da bir ende, enteresan. Ee, Sevda Hanım diyor ki bizde Big Mac lüks gıda. Aynen öyle. Amerika'da e, fakir yemeği tam da öyle. Asgari ücret beş yüz dolar. Zaten onu söyleyince e, konu kapanmış oluyor aslına bakarsanız. Durum bu. Ekonomide durum bu. Ee, işte böyle bir ekonomide aslına bakarsanız Ankara'da e, siyasette yeni dengeler kurulmaya çalışılıyor. Yeni dengeler aranmaya çalışılıyor. Bugün ilginç bir başka araştırma vardı. Bir de e, onu göstermek istiyorum size. Şimdi malumunuz AK Parti ve e, AK Parti ve M H P arasında bu çatışmalar yaşanırken ve bu yeni denge siyaseti aslında kurulmaya çalışırken e, bir yandan da ekonomi konuşuyoruz ya. Bugün Ankara Sanayi Odası Başkanı Ardıç demiş ki sosyal yardımlar bağımlı kitle yaratıyor. Bu yardımlar çalışanlara verilmeli. Yani işsizlere değil, çalışan ama yoksulluk yaşayan kişilere verilmeli. Niye söylüyor bunu biliyor musunuz? Diyor ki yani Ankara Sanayi Odası Başkanı Şekip e, e, Ardıç. Diyor ki çünkü diyor işsizlere sürekli olarak yardım yaparsanız işsiz bir kalıcı kitle yaratırsınız ve bu insanlar aslında alt sınırda sadece hayatta kalarak bu yaşamlarını e, devam ettirmeye çalışıyorlar diyor. Yani devam ettirmeye çalışıyorlar. O yüzden de diyor böyle bir kitle e, böyle bir e, kitle yaratmamamız lazım. E, çünkü ekonomiyi de mahvediyor, sosyolojiyi de mahvediyor diyor. Bence de doğru aslında ama ilginç olan Ankara Sanayi Odası Başkanı'nın, e, hatta Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran'ın, kendisi Emine Erdoğan'ın kuzenidir, birdenbire ekonomiyle ilgili böyle acayip acayip yorumlar yapmaya başlamış olması. Biz bunları zaten biliyorduk. Sürekli olarak da söylüyorduk. Yoksulluğu, yoksullukla mücadele etmiyorlar. Tam tersine yoksulluğu yönetiyorlar. Hatta özellikle insanları yoksul ve eğitimsiz bırakıyorlar ki sürekli olarak kendi